Hakkında maçı zaten iyi başladık. Bu maçın bizim için çıkış maçı olacağını söylemiş zaten. Arkadaşlar arasında konuşmamız da bu yöndeydi. Geçen haftaki zaten oyun bir nebze bir şekilde belli etmişti. Sadece talihsiz bir gol yemiştik. Artık hani geçmişe bakmak değil de bu maçı konuşmak gerekirse iyi mücadele ettik. Oyun her alanda sahadaydık. İşte Carlos zaten bizde az safhadaydı. Golü bulduk. Ee, ve kenardan gelen oyuncunun ne kadar katkı yapabileceğini görüyoruz. Zaten bizim kaptanımız zaten gerek on bir gerek yedekler ee, katkı sağlıyor. Bundan sonra zaten her, bizde yedek as oyuncu diye bir kavram yok. Geçen sene de böyleydi. Bu sene giren arkadaşlar zaten kendini hazır tutuyor. Gerektiğinde de çıkıp da bize katkı sağlıyor. üç puan aldığımız için mutluyuz. Konya maçı, Konya maçı var. Ondan da iyi sonuçlarla hayırlı görüntü yapmak istiyoruz.
Soru. Sait Hoca çok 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 kötü oynadık dedi İsmail. Yani hiç hiçbir oyuncunu tanıyamadım dedi.
Valla hocanın fikri tabii saygı duymak gerekir de biz fırsat vermedik.
O bunun yanında da tabii Linyitspor çok iyi oynadı, onu da söyledi.
Biz fırsat vermedik. Valla futbol dediğin gibi <clears throat> haftalık bir şey. Hani normalde istediği kadar şey yap, gününde kimse götürüyor ama biz daha çok istedik. Demek ki biz günündeymişiz ki güzel bir skorla ayrıldık.
Mutlaka.
Peki İsmail, şunu soracağım. Şimdi e, iyi oyuna rağmen bir hakem, hakem faktörü vardı. Ola ki galibiyet golünü bulamamış olsaydık açıklamalarınız nasıl olurdu?
Ama benim farklı olurdu. <laughs> Çünkü bariz yani bir takımın kariyeri oynama derecesine geldi çünkü ve vermediği şeyler, penaltılar var.
Gol kötüydü.
Sonuçta emeğimiz, emeğim, emeğimiz boşuna gidecekti sonuçta. Nihayetinde hani burada bir şey demeyeceğiz diye yalan söylemek gerekmez. Ben söylerim abi. Onun için yani hakem bugün kötüydü. Özür diliyoruz ama söylemek gerekiyor.
Teşekkür ederiz İsmail.
Ferhat'a Ferhat'a soruyorum.
Sağ ol.
Öncelikle ben hakemin kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum. Hakem nasıl futbolcu formsuz oluyorsa bazı maçlarda hakem bugün formsuzdu gerçekten. Bunu söylemek istiyorum sadece.
Peki Ferhat, maç hakkında genel bir görüş rica edebilir miyiz?
Ee, maçı gerçekten bugün arkadaşlarım takım olarak, cami olarak çok istedik gerçekten. Ee, iyi bir iyi futbol oynamaya çalışan bir takımız. Futbol oynamaya çalışan bir takımız. Bugün de iyi futbol oynadığımızı düşünüyorum. Birçok gol pozisyonu değerlendirme, değerlendirilmememize rağmen ikinci yarıda oyun disiplininden kopmadık, konsantrasyonumuzu kaybetmedik. İnandık ve goller de gelmeye başladı. Zaten hak ettiğimizi düşünüyorum. Ee, rakipten daha çok istekliydik. Daha çok kazanmak istiyorduk ve isteyen kazandı. Futbolda zaten her zaman daha çok mücadele eden kazanır ve biz daha çok mücadele ettik ve kazandık.
Dördüncü gol gelebilirdi. Çok müsait bir pozisyonda dördüncü golü kaçırdık. O konuda ne söyleyeceksin?
Dördüncü golü hangi benim kaçırdım?
O üçtü.
Başkalara vurdu.
Üç olacaktı o.
O üçtü.
dört, dört olacaktı.
Üç olacaktı. <laughs>
Üç olacaktı. Üç.
Geçen karşı üç olacak.
Üç olacaktı.
Evet, orada halbuki aceleci davranmadım ama e, sert vurmayı düşündüm. Halbuki biraz ilerleseydim gol olabilirdi.
Yani sonuçta dört olacaktı yani siz altmış olsaydınız dört bir bitecekti. Onu, onu demek istiyorum.
Peki öyle olsun. Ben üç bir bitecekti. Ha, evet doğru, dört bir olacaktı sonuçta.
dört bir bitecekti. Onu, onu demek istiyorum.
Evet. Olsun. E, kaçırdım. Çok güzel pas attı Mehmet arkadaşım. E, bundan sonrakileri daha konsantre olup daha iyi değerlendirmeye çalışacağım. Evet.
Ferhat, futbolun dili elbette ki ortak. Yani sahadaki uyumu görebiliyoruz.
Evet.
Yabancı oyuncularla, bu sene katılan oyuncularla e, tesislerde, antrenmanlarda uyumunuz veya karşılıklı iletişiminiz nasıl?
Ee, ilk zamanlarda açıkçası zorlandık. Çünkü farklı dilden geliyorlar. Dilleri farklı. Maalesef biz de bir Türk futbolcusu olarak İngilizceyi hala öğrenmiş değiliz.
Çıkmak üzere, çıkmak üzere, gitmek üzere, çıkıyor.
Ayıbımız bu bizim. Tabii zorlanıyoruz ama futbolun dili bir sonuçta. Onlar da yardımcı oluyorlar. Biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve bize katkı sağladılar bugün gerçekten ve katkı da sağlayacaklar. Onları da buradan tebrik ediyorum. Aramıza hoş geldin diyorum. Teşekkür ederim.
Kısa zamanda Türkçeyi öğreteceğiz onlara.
Efendim?
Kısa zamanda Türkçeyi öğreteceğiz diyor.
Evet, inşallah.
Biz, biz İngilizce değil yani.
Ne yaptın bizim oğlan diyecekler.
<laughs> İşletme bize niyeti.
Hayır.
<laughs>
Ne, ne yaptın bizim oğlan diyecekler. <laughs>
Evet.
Ferhat, Göztepe taraftarının seni kaybettiğinden dolayı üzgün olduğunu ben biliyorum.
Evet.
Senin için Buca maçını kazanmak nasıl bir duygu ayrıca?
Evet, Buca onların rakibi orada İzmir'de. Ya Buca maçını kazanmak veya Karşıyaka maçını kazanmak yani ekstra bir şey değil benim için. Ben artık Tavşanlı Spor'un oyuncusuyum. Tabii Göztepe'nin kalbimde her zaman ayrı bir yeri var. Orası benim e, gerçekten kendimi bildiğim ilk kulübüm diyebilirim. Gerçekten taraftarın sevgisi çok vardı bana, benim de onlara karşı. E, kendi evimde gibi hissediyordum orada kendimi ama şartlar böyle gerektirdi. Bir gün belki tekrar Göztepe'ye dönebilirim. Amacım, hedefim daha iyi yer, tabii ki kendimi gösterip daha iyi yerlere gitmek ama her zaman Göztepe'lilik içimde olacak benim.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ferhat, e, takıma yeni dahil olan futbolcular içinde e, taraftarın ve camianın beklentisi büyük olan futbolculardan birisi.
Sağ olun.
Evet.
Bugünkü e, maçla geçen hafta oynamış olduğun Sakaryaspor maçındaki performansını yüzdeye vurarsan
Performansımı yüzdeye vurursam açıkçası daha yüzde kırkta olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten daha kendimi tam anlamıyla e, formda hissetmiyorum. Zamanla forma giren bir oyuncuyum. Kendimi biliyorum. üç beş beş maç oynadıktan sonra kendi potansiyelimi yakalayabiliyorum. Bankasya benim için de zaten ilk defa ilk deneyimim. Ben yıllarca iki B ve üçüncü lig oynadım. Ama kendime güveniyorum. Daha iyi işler yapacağıma inanıyorum. Camiamızın, hocalarımızın da bana güvenmesini istiyorum. Gerçekten başaracağıma inanıyorum. Evet.
başarılar.
Teşekkür ederim.